Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Berkay. Öncelikle hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Uzun bir süreden sonra üretimhanemizdeyiz arkadaşlar. Yaklaşık siz bir haftadır belki daha da fazla üretimhaneyi görmüyorsunuz. Full bıldırcınlarla ilgili video çekiyorum. Şu anda salmadaki bıldırcınlar nerede diyebilirsiniz. Salmadaki bıldırcınları yukarıya götürdüm. Yani yukarıdalar şu anda. Orayla ilgili video yarın veya öbürsü gün gelecek. Yani yukarıda çok değişiklikler yaptım. Bakın buradaki mesela salma da gitti. Bunları neden yukarı çıkarttınız demeyin bıldırcınları. Burada acayip bir koku vardı. Hatta kokudan dolayı bazı kuşlarımız hasta oldu. Onları birazdan göstereceğim. Belki görebilirsiniz. Zaten göstereceğim şimdi, bir dakika. Buradaki de buradakiler de vardı. Onları da yukarı çıkarttım. Yukarıya bugün veya yarın gösterir, bugün gösteremem. Yarınki videoda veya ondan sonraki videoda göstereceğim. Çok ama çok değişiklikler yaptım. Akvaryum içinde bıldırcınları koydum. O videoda şu anda şuradan izleyebilirsiniz. iki yüz on tane bıldırcın aldım videosunda. Bayağı bir değişti. Akvaryumda bıldırcın neredeyse çok az kaldı. yüz tane falan kaldı. Yaklaşık şu anda yukarıda üç yüz tane yakın bıldırcın var. altmış tane buradan götürdüm. Oradan götürdüklerim oldu. Yani ya iki yüz seksen tane falan bıldırcın oldu yukarıda. Çok değişik yerlere koydum. Onu yarın bekleyin anlatacağım. Bugün takımları tek tek göstereceğim. Yuvalıklı olanları, değişiklik olmayanları rahatsız etmeyeceğim, söyleyeyim. Bakın buradaki takım bildiğiniz gibi bir tane bunun yavrusu vardı. Duruyor yukarıda. Diğer yavrusu da şeyde hala duruyor. Yumurta yok bunda. Buradaki takım yumurtlamıştı. Söylemiş miyimdir? Söylemişimdir illa. Buradaki takımda yumurtalar vardı. dört tane. Bismillahirrahmanirrahim. Çık benim güzel kızım. Çek içeri. Bismillah. Yavruyu çıkarttılar maşallah. Maşallah subhanallah, yavruyu çıkarttılar. Şöyle bir yavru elimize alalım. Kursağa bakalım. Tamam. Kursak çok sert değil. Yarın buna yumurta maması vereceğim. Hala buna yumurta maması vermedim. Buradaki takımımızın maşallah subhanallah bir şey yok. Buradaki takımımızın erkeğinde hiçbir şey yok maşallah. Ama dişisi birazcık rahatsızlanmış. Şu anda tüm kuşlar, tüm suları gördüğünüz gibi belki içinde böyle şeyler görebilirsiniz. Beyaz beyaz demeyin bunlar ne böyle. Hemen göstereyim. Yanlış anlamayın diye söyleyeyim. Bakın benim burada bir tane su yaptım. Şöyle göstereyim içine. Hatta gözüküyorsa bir dakika. Şöyle yapalım. Arkasını şuraya koyarsak daha güzel gözükecek. Bir dakika ben şunu şöyle bir sallayayım. Neyse ya söyleyeyim. İçinde dönen beyazları görüyorsunuzdur. Bunun içinde Yaklaşık bir beş altı diş sarımsak var. Limon var. Tam bir tane limon sıktım. Sirke var ama elma sirkesi kullandım bu sefer. Ve çok az kullandım. Yaklaşık bir on damla falan kullandım. O yüzden suyunu değiştirmedi. Üzüm koymadım. Üzüm koysam suyunun rengini değiştirir. Kırmızı olurdu. Elma koydum. Neden derseniz elma daha iyi. Kış, kış havalarda. Buralarda havalar çok soğuk. Siz de evinizde kalın. Sağlıklı olmak için zaten ben de evden, evden bir yere gitmiyorum. Ya aşağıdayım ya evdeyim. Bakın buradaki kuşumuz hastalandı. Şöyle göstereyim. Hastalandı ama bir güzellik yaptı bize. Bu geçer ya. Bu kuş daha önce böyle üç dört defa almıştı. Bu çok çabuk kurtuluyor. Yuvaların üstünü temizlemem lazım. Kızım bir dakika dur da seni bir çekeyim güzellik. Heh. Bakın bunları buraya eşe attım ben. Maşallah bize kızımız sürpriz yaptı. Yumurtladı. Maşallah benim güzelime. Bu jumbolarda Allah'ın şeyle bir şey yok. Jumbomuz takılıyor böyle. Erkek birazcık kırgındı dün, dün gecelere doğru. Şu anda kendini toparladı. Buralarda bunda bir şey yok. Burayı hiç uzatmamıza gerek yok. Bakın şurada erkekte ya yuvadadır ya yerdedir. Burada bunda bir şey yok. Yakışıklı oğlum benim, bak be. Alo. Bu buranın kralı ya. Bunu çok seviyorum. Maşallah onun da hiçbir şey yok. Bir şey yok değil bile bir şey var. Bununla ilgili video çekeceğim. Bir dakika. Şöyle bir elime almak istiyorum. Kuşu değil. Şuradan şöyle bir iki tane örnek alayım. Siz de kümesinize bakın. Şöyle nasıl gösterebilirim bunu sizlere. Şunu birazcık kısmam lazım. Buraya atlamayın arkadaşlar. Sıkıcı deyip geçmeyin. Önemli burası. Bir dakika. Daha çok kısmam lazım. Bakın şöyle. Bunlar dışkı. Muhabbet kuşu dışkısı. Bunlar önemsiz bir şey değil. Hastalık. Bunun videosu gelecek. Şöyle göstereyim. Ama çok önemli bir hastalık değil. Öldürmez ama öldürmeye kadar götürür. Yavaş yavaş öldürür. Şöyle göstereyim. Flaşı açmayayım bir dakika. Bakın şöyle bizim oğlumuz öyle olmuş. Görüyor musunuz? Şimdi birazcık açalım flaşı. Buradaki takımımız maşallah erkeği inşallah ölmezler. Şöyle birazcık rahatsızlanmışlar. Erkeğin çok şeyi yok. Erkeğin hatta çok az bir şey var. Yem, yem yiyor, su içiyor. Hatta oğlumuzun su içtiğini görüyoruz. İç, iç yarası. Ama dişimiz kötü durumda. Gel bakalım buraya. Gel bakayım, gel. Şöyle göstereyim sizlere. Bu birazcık hasta oldu. Başka buradaki albinomuz, albinoyla bu sarı olan bize sürpriz yaptı. Bakın.
Ben bazı yuvalıkları açmadım ama bunlarda da yumurtalar olanlar var. Hepsini açmıyorum. Çok uzamasın video diye. Şimdi nasıl gösterebilirim size? Gel bakalım buraya olan. Bu birazcık rahatsızlandı. Atlama ya sakın. Bakın. Bu neden kaçmıyor demeyin. Bu birazcık alışkın. Ondan çok da rahatsızlığından dolayı değil ama rahatsız da. Bu çok fazla uçamaz. Hasta da olmuş benim oğlum ya. En sevdiğim kuşlardan biri. Yemek ye. Bu birazcık hasta olmuş. Birazcık değil, çok hasta olmuş. Atla hadi geç kızım. Hadi oğlum hadi. Hadi bana. Aferin, hadi atla atla bana. Bu kuş hep böyle. Bu ben ara sıra bunu salıyordum zaten. Yumurtası olmadığı zamanlar, şimdi ellemiyorum. Yumurtaları var. Daha önce de yaptılar, kırdılar hatta. Hadi atla. Bu kuşu çok seviyorum. İnşallah hiçbir şey olmaz. Bu kuş alışkın bir kuş. Ne ısırması var ne bir şeyi var. Gel seni ben yemliğe bırakayım. Yemlikte kal. Orada şimdi başa gidelim ya da buradan böyle devam edelim. Buradan böyle devam edelim. Genelde sadece bu taraftaki kuşlar hasta olmuş. Yani şöyle diyebilirim. Oradaki kuşumuz bir haftadır filan rahatsız. O kokuyla alakası yok. Şu üç takım rahatsızlanmış. Şöyle gösterebilirim. Neden derseniz salmanın bıldırcınlarını buradaydı ya. Tam önü olduğu için bu taraftan <coughs> pardon. Bu taraftan bu taraftan bir şey gelmiyor. Çünkü bakın yukarısı açık. Yukarıdan hava geldiği için koku bu tarafa gidiyor. O yüzden de tüm koku buradan çıktığı için bu taraftan buradaki takımlar hasta olmuş. Bakın buradaki takım da hasta. Bakalım bir. Duruyor. Biraz kısalım. Bakın buradaki takım da birazcık hastalanmış. Heh. Üfleyelim, rahat yesin. Buradaki takım da hastalanmış. Buradaki takımda Allah'a şükür bir şey yok. Buradaki takımın yavrularını aldık yukarıda. Gösteririm, son bir tane yavrusu kaldı. Gel bakalım buraya. Evet bak, şerefsiz bak ısırıyor. Hop hop hop. Kursak bomba maşallah. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Bir dakika. Şu telefonu şuyuna gıcık kapıyorum ya. Atla. Maşallah. Buraya gitmeden önce buraya göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Burada albinolarımız var. Albinolarımız değil, albinomuz var. Albino erkek var. Bakın.
Yakışıklı. Buradaki kuşların hiçbirinin ismi yok. Burada sadece iki tane kuşun ismi var. Onları da kendim koydum. Bu albino ile Kremio'ya. Kremio eşi de bakın çıkmış yukarıda. Kremio'ya kraliçe dedim. Burada al- e, kral dedim. Kralla kraliçe. Öyle bir şey yaptım. Yavru nerede? Heh. Gel buraya Tosun gel. Üf maşallah kursağa bakın. Bunu arkadaşlar bu, bu videoda gösterdiğim yavruları isteyenler alabilir. Yani ücretli sahiplendiriyorum. Ama bu albinoyu ücretli sahiplendirmiyorum çünkü bu sahiplendirildi. Bir abimiz bunu aldı. Bakın maşallah aynı babası. Şöyle gözünü göstereyim, göstereyim. Maşallah aynı babası. Atla. Ve bu takımın maşallah var. Yavruları full erkek atıyor. Bu da erkek olmuş. Hatta hiç ısırmamasından, bağırmamasından belli. Bu takımdan maşallah keşke böyle bir altı yedi takımın daha olsa elinde böyle albino. Gerçekte bilmeyenler vardır. Albino ile albino muhabbet kuşları yüz tane de bir tane anca erkek atar. Benim maşallah albinolar erkek atıyor. Buraya gelelim. Bunlarda bir durum yok. Yumurtaları var bunların. Hiç açmayalım. Bildiğim beş tane yumurta var işte. <clears throat> Buraya, buraya birazdan geleceğim. Orada da sürpriz var. Hatta burada da sürpriz var. Onu birazcık şöyle yapayım. Telefon nedense odaklamıyor. Kusura bakmayın. Burada böyle bir erkek var. Yeşil. Bunları ben eş atalı bir hafta on gün oldu. Burada Bismillahirrahmanirrahim, bakayım şaşıracaksınız. Bu hangi dişi böyle? Çık bakalım. Çık bir görelim şeyi. Gerçekten yumurtaları göstermiyorum ben. Ama bunun yumurtalarını göstereyim. Heh. Ay dördüncüyü yapmış benim güzel kızım. Tamam tamam çok rahatsız etmeyelim. Bunu hatırlamayanlar için söyleyeyim. Buradaki yakışıklı erkeğimizin yanındaydı. Buna yakışıklı deyip deyip duruyorum. Senin adın yakışıklı olsun hadi. Bu kuşumuza da isim vermiş olduk. Üç tane kuşun ismi oldu. Bu yakışıklı erkeğimizin eşiydi. Bunlardan bir altı olmadı. Aa, oradaki sarı yenmiyor. İyi oğlum ye. Bal olsun. Bal şifa olsun. Yumurtladılar direkt, bunu atar atmaz baskınlık verdi erkek. Yumurtladılar. Hemen bu alt takıma gelelim. Neredeler bunlar? Ha, bu dişide yumurta var. Erkek nerede? Erkek yukarıda. Şu anda görüyorsunuz. Gri. Dişisi yumurtada. Yumurtadaki kuşları rahatsız etmiyorum ben genelde. Bir tek sizin görmediklerinizi göster söylüyorum. Onu daha önce gördünüz. Buraya bakın, tanıyacaklar arkadaşlar olacaktır. Bakın albinoyu tanıdınız mı? Albino erkek. Bizim buranın erkeği. Buradaki takımın erkeği. Yani kendi yavrundan yavru alacağım inşallah. Bakalım bir. Hey maşallah. Dizmişler. Yuvayı kurmaya başlamışlar.
Maşallah yuvayı kurmaya başlamışlar. İyi böyle giderse bir haftaya yumurta alırız. Buradaki takım boş boş takılıyorlar. Bu, bu da hafiften yuvayı hazırlamış da o kadar çok şey yok burada. Telefonu şu anda yeni bir özelliğini de öğrendim. Burada bir tuş var, basınca hemen rengi değişiyor, güzel oldu. Buranın yavruları çıkmış olabilir, bilmiyorum. Yumurta var, rahatsız edelim. Bu seferlik bir şey olmaz. Bizi affedin lütfen. Bismillahirrahmanirrahim. Bakıyoruz. Yumurtalar duruyor. Oradalar. Buradakiler tabii suyu çok seviyor. Gerçekten ben suyu iki günde bir değiştiriyorum. Bunların suyunu. Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. Çok kararmış. Bunlar suyu çok seviyor. Gerçekten iki günde bir su değiştiriyorum tüm kuşların. Bir şunlar, bir de şunlar hariç. Onları her gün değiştiriyorum. Onlar suyu çok içiyor. Başka ha, buradaki takımlar var. Buradaki oğlumuz takılıyorlar. Bu çok kızıştı. Eş, tekrar eşleşmesine izin vermiyor, dövüyor. Yumurtada hatta yavrular çıkmış olabilir, bakalım bile. Bakalım. Kızım pardon, rahatsız ediyoruz ama. Arkadaşlar yumurtadaki kuşları çok rahatsız etmeyin. Ben gerçekten hiç rahatsız etmiyorum. Tek size göstermek için. Ee, başka. <clears throat> Buraya gelelim. Ondan sonra oraya gidelim. Orada da değiş-, değişiklikler var. Hatta uyuz olduğum takım var bir tane, onu göstereceğim size. Buradaki takım takılıyor böyle. Ayağım kırıldı lan. Buradaki takım böyle takılıyor. Bakın böyle mavi erkekle oradaki böyle. Bunlara bir eşleşiyorlar. Yumurta almadık. Bir numarayı gösterdim. Burada bir dakika. Ekranı ayarlayayım. Burada da bunlar takılıyor böyle. Yuvada hiç açmayalım. Video çok uzadı. O yüzden birazcık kısa çabuk hızlanayım. Bunlar da burada takılıyor. Eşi de yuvadadır. Hadi. Neyse. Nereye kaçtın lan? Bu D F erkeğimiz maşallah. Neyse gösteremedim, kusura bakmayın. Buradaki takıma uyuz oluyorum. Artık satacağım. Yani yollayacağım. Son bir şansları, eğer yine böyle yaparlarsa ya ayıracağım bunları ya da yollayacağım. Bir şey yapacağım bunlara. Ama böyle yollamam, kimseye böyle vermem. Çünkü çok uyuz olmaya başladım. Bakın bakalım var mı şansımıza. Yok. Buradaki kuş bakın yuvası bomboş şu anda, görüyorsunuz. Bir iki gün sonra yine video çekeyim. İki gün sonra bakın yumurtlar. Üç tane yumurta yapıyor. Hatta dört tane yumurtaya kadar çıkartıyor. Sonra hepsini yiyorlar. Kırıyorlar, yiyorlar. Dört tane yumurta var, bir anda yok oluyor yumurtalar. Bakıyorum var mı falan diye. Daha önce yumurtalara baktım. Yumurtalar da dört beş gün kalıyor hatta. Belki kısırdır, boştur, ondan yiyorlardır diyeceğim. Yumurtalarına daha önce baktım. Baktım böyle doluydu.
Yumurtaları daha önceden dolu. Yani yumurtaları dolu ama kırıp yiyorlar. Ayıracağım. Dişiyi ayıracağım. Dişiyi başka baskın bir erkeğe atacağım. Yeşil bir tane kuş atacağım. Bu bilgiyi de buradan vereyim. Yeşil erkek kuşlar her zaman baskındır. Yani baskındır derken yeşil erkek kuşlar yavruya daha iyi bakar. Maviler de yavruya daha iyi bakar. Yani eğer bir çift kuş alacaksanız, yani renk de sizin için tek önemli, çok önemli değilse, tek ticaret amaçlı yapacaksanız ye-, erkeği yeşil, <coughs> dişi mavi alın. Daha çok yavru verir. Hatta yavruları hiç öldürmeden bakarlar. Ama o renk yavrular çok satılan yavrular değil. Yeşil yavrular. Ama yeşil renginde seveni farklı oluyor. Yeşil derken şu yeşilden bahsediyorum size. Yani nasıl diyeyim, her yeşil aynı ya. Genelde yeşil kuşların hepsi çok iyi bakıcı. Mesela bakın buradaki yeşil. Ama yeşil erkek olacak, mavi dişi, böyle daha iyi bakıyorlar. Yani daha güzel oluyor ama renk olarak çok herkesin sevdiği, tutulduğu renkler değil. Son kez buradakilerini sizlere göstereyim. Bakın bunlar hasta oldu ya. Bu kuşuma çok üzüldüm. Bakın hemen nasıl ele geliyor, görüyor musunuz? Çok da sevdiğim bir kuş benim. Gel. Nazar değdi ya. Hem nazar hem de birazcık da benim yüzümden. Bir dakika arkadaşlar. Gel. Bakın hemen geldi. Buradaki kuş bana çok alıştı. Vallahi ben de buna çok alıştım, o oğluma. Belki videolarda denk gelmemişsinizdir. Daha önce hiç videosunu çekmemişimdir. Ama çekmeyi düşünüyordum vallahi. Bu buradayken böyle yumurtaları yokken bunların tek yaptığım hareket şuydu. Böyle yapıyordum. Uçuyordu. Yukarı falan çıkmıyordu. Buralarda dolanıyordu hafiften. Kafesleri falan hiç konmuyordu. Sadece gelip kendi şurasına konuyordu. Böyle yapar yapmaz da yuvasına geçiyordu. Ve elime geliyordu. Gel oğlum. Görüyor musunuz? Tekrar yapalım. Görmediler. Şu anda hasta. Hasta kuş böyle yapmaz yani. Hasta diye böyle demeyin. Gel. Gel oğlum. Hadi. Bak gelmedi şimdi. Gel lan gel yakışıklı oğlum. Gelmedi. Çok kötü durumda. İç kuruma olmuş. Kursağında tane yem var. Sayılacak yem var yani. En fazla on tane vardır. Hadi oğlum benim geç. Arkadaşlar videoyu çok uzattım. Birazcık boş yaptım. Kusura bakmayın. Bu böyle bu durumlar. Yukarıyı size göstermiyorum. Çok uzun süredir göstermiyorum. Ama şimdi bir, bir dakika kısa olarak göstereyim ya. Arkadaşlar şu anda çok kısa göstereceğim. Çünkü yarın güzel bir şey var. Bakın burada böyle takılıyorlar. Her yer şu anda her yer gözükmüyor da buralar falan yarın daha detaylı göstereceğim. Şimdi şöyle hızlıca geçelim.
Şöyle daha da var. Nerede olduklarını söylemeyeyim, göstermeyeyim. Neyse arkadaşlar, tekrar aşağı inelim mi? Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan geldim. Kapanış yapacağım. Lütfen bana kızmayın, demeyin neden göstermedim falan diye. Onu yarınki videoda göstereceğim. Çünkü güzel şeyler var. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu aralar arkadaşlar kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Kanalımız çok güzel gidiyor. altı yüz abone bir çekiliş var. Unutmayın, şu anda ekrana çıktılar. Koyarım şu anda ekrana. Gidip katılın. Muhabbet kuşu veriyorum bir takım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.